Bizi kim operasyona götürecek? Biz götüreceğiz. Nasıl ya, biz götüreceğiz? Evet, biz götürecektik. Olur mu ya, biz götürecektik ya. Bizim için fark etmez. Sonuçta ikisi de Gökbey. Nasıl karar vereceğiz ya? Hmm, benim aklımda bir fikir var.
Kazanan herkesi götürür.
Ne güzel hayal kurmak değil mi söyle. Ne olacaksın büyüyünce? Belki bir mucit olursun. Aslan gibi yardım edersin herkese. Belki de hürkuş gibi bir uçak bulur, dans edersin göklerde. Ne? Birileri olmaz mı diyor? E hani nerede mücadele? Bak seni engellemeye çalışıyorlar dostum. Zorla sınırları, pes etme. Tamam, umutsuzluğa düşebilirsin ama sakın içindekileri tüketme. Bir gün gelecek göstereceksin kendini, sevgini. Neler istediğini, çıkacaksın kabuğundan.
Kim kazandı ya?
Sayende kötülük yenilecek iyiye.
Ya bilmiyorum ya. İkisi de Gökbey. Birini bilelim işte.